Selamlar arkadaşlar ben yakınkampus.com'dan Gökçe Gül. Hepiniz yeni bir AutoCAD dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde parametrik panelindeki komutları göreceğiz arkadaşlar. Parametrik mantığı AutoCAD'e aslında sonradan gelmiş bir mantıktır. Yani AutoCAD'in kendi içinde çok öncelerden beri var olan bir mantık değildir. Sanırım yanılmıyorsam 2010'da gelmişti. Tabi daha önce Inventor gibi, SolidWorks gibi programların tabi daha aslında ilk önce belki SolidWorks, belki daha önce farklı programlarda vardır ama benim ilk gördüğüm SolidWorks'tu. Bu tarz programların çalışma mantığına aslında benzer bir mantığı var. Şimdi şu ana kadar mesela annotate ile ilgili, yani ölçülendirme ile ilgili şöyle bir şey görmüştük. Yanlış pardon hatırlamıyorum hatırlarsınız. E, lineer ölçülendirme diyelim mesela bakın şu objeyi ölçülendiriyorum bunu ölçülendirdikten sonra d enter diyerek dimension styles'a girip modify diyerek arkadaşlar e, ölçülerimi büyütebilirdim. use overall scale mesela 2 3 diyelim okay dedim close dedim evet şimdi e, bu gördüğünüz ölçülendirme biçimi objenin ölçüye hükmettiği ölçülendirme biçimidir yani eğer bu ölçüyü değiştirirseniz yani objenin kendisini değiştirirseniz ölçü güncellenir. Yani sizin tıkladığınız iki noktaya sadık kalacak şekilde ölçü her zaman güncellenmektedir. Ölçüyü değiştirerek objeyi hükmedemezsiniz. E, halbuki e, Solidworks gibi programlarda böyle bir mantık vardır. Mesela e, bir tane dikdörtgen çizdim ve parametrik menüsüne gelerek lineer ölçülendirme diyorum. Ve diyorum ki bu noktayla şu nokta arasındaki ölçüyü ver ve veriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bana bakın direkt olarak ölçüyü vererek komuttan çıkmıyor. Hala benden bir ölçü istiyor. Eğer 10 birim dersem seçtiğim çizgiyi 10 birim olarak ayarlıyor bakın. Bu kez farklı bir durum söz konusu. Ölçü çizgiye hükmediyor bakın bu kez. Çift tıklıyorum üstüne ve diyorum ki 5 birim olsun bu ölçü. Ve gördüğünüz gibi güncelleyebiliyorum ölçüyü. Buna biz aslında sınırlama diyoruz. Bakın D1 eşittir 5 yanında da bir kilit işareti görüyorsunuz. Bu şu demek. Şu çizgiyi artık ben sınırladım. 5 birim olmak zorundadır. Constraint olarak da geçiyor İngilizce'de. İki tip sınırlama vardır arkadaşlar. Ölçüsel sınırlamalar yani dimensional constraintler ve de geometrical sınırlamalar yani geometric constraint geometrik constraintler. E, geometrik sınırlama veya geometrical constraintler. şimdi e, geometrik sınırlamalardaki sınırlamalar şu şekilde oluyor. Ee, mesela bu çizgi her zaman yatay olsun. Bu çizgi bu çizgiye paralel olsun. Bu çizgi bu çizgiye dik, dik olsun gibi. Mesela bir örnek yapalım. İki tane line çiziyorum. Ve bakın buradan diyorum ki paralellik sınırlamasını seç. Bakın burada gördüğünüz gibi. Bu çizgi bu çizgiye paralel olsun diyorum. Siz bu çizgiyi e, değiştirdiğiniz zaman, güncellediğiniz zaman diğer çizgi buna sadık kalacak şekilde sınırlanmış oluyor. Bakın gördüğünüz gibi hep bir bazı objelerin diğer objeleri üzerine bir güç koruyorsunuz. Yani hep sınırlandırarak objeleri birbirine etki etmesini sağlıyorsunuz aslında. Başka bir örnek verelim. Mesela biraz önce aslında çok güzel bir örnek yaptık. Bir tane dikdörtgen çizdik bakın. Bu dikdörtgende dedik ki parametrik menüsünden senin şu noktadan şu noktaya kadar olan mesafen 21 im olsun. Fakat bunu dediğim zaman dikdörtgenliğin hemen bozulduğunu fark ediyorum. Bakın ölçüyü değiştirdiğimde dikdörtgenlik bozuldu. Bu aslında iyi bir şey değil bizim için. Çünkü biz mesela atıyorum ta her zaman dikdörtgen kalsın ama dikdörtgenin uzun kenarın uzunluğu 20 değil de 30 olsun demek istiyoruz. Ama bunu yaptığımız zaman şu an 30 enter dediğimde çizginin uzunluğunu bozduğumu fark ediyorum. Dolayısıyla şöyle bir e, geometrik sınırlama kullanabilirim bakın. Diyorum ki böyle bir çizgim e, dikdörtgenim var. Birazdan size bunun çok daha kolay bir yolunu göstereceğim ama önce e, temelinin ne olduğunu anlayalım. Diyorum ki bakın sen diklik sınırlamasını aldım. Sen her zaman buna dik olacaksın. Bakın hemen köşeye bir diklik sınırlaması koydu. Sen buraya dik olacaksın. Sen de buraya dik olacaksın. Dördüncüyü vermemize gerek yok. Çünkü zaten mecburen bu şartları sağlamak için burası mecburen dik olmak zorundadır. Şimdi ben eğer şu iki nokta arasında bir mesafe verirsem. Mesela 30. Bakın artık dikdörtgenlik bozulmuyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla e, bu mesafeyi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yani ben bu dikdörtgenin boyunun 10 olmasını istiyorum. Hayır pardon 30 olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi direkt olarak e, etkileyebiliyorum. Ayrıca şuradaki noktalardan da tabii ki oynayabilirim. Grip noktaları nasıl çalıştığını zaten biliyorsunuz o önceki derslerimizden. Sildim yine bu objeyi. Bakın size çok daha kolay bir yolunu göstereyim bu işi. Şurada infer diye e, sanırım daha önce işlemediğimiz belki bir kere göstermiştim e, emin değilim infer constraints adında bir e, drafting tool'umuz var yani çizim aracımız var infer'e bir kez tıklarsanız arkadaşlar home sekmesinde yine bir dikdörtgen çizeyim derseniz bakın otomatik olarak biraz önce gördüğünüz o kutucuklar o sınırlama kutucukları karşıma geliyor siz artık bu objenin dikdörtgenliğini asla bozamazsınız ta ki bu sınırlamaları silene kadar bakın şuradaki çarpıya basarsanız sınırlamaları silebilirsiniz. E afedersiniz bu e, gizlemek için özür dilerim. E, buraya basarsanız sınırlamaları gizliyorsunuz. E parametrik tab'in içinde e silebileceğiniz delete constraint e, adında bir e, yapı var. E, mesela atıyorum şöyle bir örnek vereyim yine. Ya da seçili bütün objeler delete constraints diyorum bakın seçili objelerden sınırlamaları temizliyor. Aslında delete yani bu delete'i kullanmanız gerekiyor. Sınırlamalarımızı silmek için. Veya sağ click delete, sağ click hide da diyebilirsiniz tabii ki. Peki. Ee, gördüğünüz gibi geometrik sınırlamalarımızla e, objeleri geometrik olarak birbirlerini sınırlayabiliyoruz. Bu derste isterseniz şu geometrik sınırlamaların hepsini görelim. Bir sonraki dersimizde de dimension sınırlamalı görelim ve parametrik tabını bitirelim. Şu anlık bu arada çok fazla kullanılan, e, bilmenizin çok çok önemli olduğu bir e, aslında tab değil ama yakın zamanda bu komutlar geliştikçe ve özellikle Inventor ile AutoCAD'in beraber çalışmasının sonucunda gittikçe önem kazanan bir tam. Yani mesela bir iki sene sonra aslında bunu biliyor olmanız sizin için belki bir sene sonra bir sonraki versiyonlarda sizin için büyük avantaj sağlayabilir. Bu nedenle tavsiye ediyorum. Inferi kapalı olduğunu düşünelim şimdilik arkadaşlar. Buradaki sınırlamaların tek tek ne olduğunu görmek adına. Mesela ee, tekrar parametrik tabine geçelim. İlk sınırlamamız coincident. İki noktanın çakışık olmasını e, ya da bir nokta bir çizginin çakışık olmasını e, sınırlamasını sağlıyor. Bir tane line çizelim. Bir line daha çizelim bakın. Ve coincident butonuna tıklayalım. Diyorum ki bakın bu nokta bu çizgiye çakışık olsun veya şu noktaya çakışık olsun. Bakın gördüğünüz gibi siz bu çizgiyi büyütseniz de her zaman o midpoint'e yani orta noktaya her zaman çakışık kalacaktır. Gördüğünüz gibi çakışıklık sınırlaması da bu şekilde gösteriliyor. Üstüne gelip sağ klik yine delete diyebilirsiniz silmek için veya hide diyebilirsiniz gizlemek için siz bilirsiniz. Seçtim objeleri ve sildim. Bir sonraki e, sınırlamam collinear yani aynı doğrultuda. Bakın bir tane line çiziyorum ve bir line daha çiziyorum. Bu iki çizginin aynı doğrultuda olmasını istiyorsam e, parametrik tabinden collinear'a giriyorum. Ve diyorum ki bu çizgiyle bu çizgiyi aynı doğrultuya koy. Gördüğünüz gibi birinin doğrultusu değiştiği zaman diğeri ona uyacak şekilde... Aynı doğrultuya geliyor. Bir sonraki sınırlamamız konsentrik. Daireler için geçerli. Eş merkezlilik demektir arkadaşlar. Konsentrik'e giriyorum ve diyorum ki bu daire ile bu daire eş merkezli olsun. Bakın bir daireyi nereye taşırsanız diğer daire de oraya geliyor gördüğünüz gibi. Fix yerini sabitleme demektir. Mesela yine bir daire çizelim ve Fix komutuyla bu daireyi sabitleyelim. Artık bu daireyi asla oynatamazsınız arkadaşlar. Nereye çekerseniz çekin. Fix aslında şu an size mantıklı gelmemiş olabilir ama şöyle bir durum var aslında. Inventor gibi programlarda komut, objelerin hepsinin yerini tanımlamanız gerekir. Yani Inventor'da AutoCAD'de yaptığınız gibi bir çizim yapıp bırakamazsınız. Ölçüleri muhakkak verip, ölçüleri ve geometrik sınırlamaları muhakkak verip, objeleri tanımlamanız gerekiyor. Yani hareket etmeyecek şekilde tanımlamanız gerekiyor. Dolayısıyla fix aslında buradan gelen bir komut. Şimdilik çok fazla belki bir işimize yaramayabilir. parallel paralellik biraz önce yapmıştık. perpendicular diklik yine biraz önce yapmıştık. İki çizgi birbirine dik olmasını sağlıyor, iki çizginin birbirine paralel olmasını sağlıyor. Horizontal yatay, vertical dikeydir arkadaşlar. Bunu hemen deneyelim. Bir tane line çiziyorum ve diyorum ki bu çizgi yatay olsun. Her zaman gördüğünüz gibi yatay. Sağ click delete diyorum. düşey seçeneğini seçiyorum ve bu çizgi düşey olsun diyorum. Gördüğünüz gibi çizgi düşey. Yani Çizginin alttaki grip ile oynayarak bakın sadece yerini değiştirebilirsiniz. Açısını gördüğünüz gibi değiştiremezsiniz. Tangent, teğet demektir biliyorsunuz. Bir tane daire çizelim. Bir tane de line çizelim. Bu çizgi bu daireye teğet olsun diyor. Ve gördüğünüz gibi her zaman teğet kalmak zorundadır. Çizgiyi değiştirseniz de ya daire ya da çizgi bu teğetle uyum sağlayacak şekilde değişmek zorundadır. Belki ikisi de. Smooth iki tane e, spline'ın yani mesela bir tane spline çizelim, bir spline daha çizelim. Bu iki spline birbirle devamlı değil. Eğer siz ucuca birleştirirseniz de sadece pozisyon devamlılığına sahip olacaklardır. Yani gerçekten yumuşak bir şekilde smooth dediğimiz bir şekilde geçmiyor birbirlerine. Biz buna G2 devamlık yani eğimlik devamlı deriz arkadaşlar. Eğimlik devamlılığını sağlamak için ...bu smooth e, sınırlamasını kullanabilirsiniz. Bakın bu çizgi, bu çizgiyle eğimlik devamlılığı sağlasın. Tabii e, garip sonuçlar elde edebilirsiniz ama önemli değil. As e, zaten biz bu çizgiyi değiştirebiliyoruz e, biliyorsunuz. Spline'ları editleyebiliyoruz. Fakat buradaki amacın ne olduğunu unutmayın. İki çizgi birbirine gerçekten devamlıymış gibi... E, ...yani gerçekten e, smooth bir geçişleri varmış gibi... E, ...geçmesini sağlıyor. Yani gördüğünüz gibi. Yani şu doğrultuyla aslında... Şu doğrultuyu aynı yere getiriyor. Böylece geçişleri sanki aynı çizgilermiş, bir çizgilermiş gibi e, görünüyor. Symmetrical e, simetrik iki objeyi birbirine simetrik yapmak için kullanıyor. Bir eksende bakın arkadaşlar. Mesela şöyle bir örnek verelim. İki tane daire e, daire çizelim. Ve bir tane de simetri ekseni çizelim. Düşey bir eksen çiziyorum. Sanki bu bir aynaymış gibi bu iki objenin birbiriyle aynı olmasını istiyorum. Symmetrical e, sınırlamasına girdim ve bu objeyi ve bu objeyi simetrik yapacağımı söylüyorum. Üçüncü olarak da eksene dokunmam gerekiyor. Eksene de bir kez dokunuyorum ve gördüğünüz gibi objemiz simetrik. Yani birini değiştirdiğinizde diğeri muhakkak onunla beraber değişiyor. Equal da eşit demektir arkadaşlar. Şöyle iki tane dairem var. Equal, affedersiniz, equal ıı, sınırlamasını veriyorum. Ve bu çizgi ya da bu daire, bu daireye eşit olsun diyorum. Gördüğünüz gibi... Birinin yarı çapı değiştiğinde diğeri de onunla beraber değişmek zorundadır. Yani ikisi birbirine eşit olmak zorundadır. Evet gördüğünüz gibi sınırlamalar bu şekilde. Aslında kontrol edeyim. Şuradaki show hide'ı da gösterelim. Show ve hide komutu bu objelerin sınırlamalarını gizle veya göster. Yani show göster hide gizle demektir. Hide diyorum. Gördüğünüz gibi bütün objelerin sınırlamalarını gizliyor. Tekrar Aynı komuta girelim. Show diyorum. Gördüğünüz gibi gösteriyor. Yani amaç gizlemek veya göstermek. Show all hepsini göster. Hide all hepsini gizle. Gördüğünüz gibi. Buradan tıklayarak da yapabilirsiniz. Ve geometrik sınırlamaların özelliklerine gitmek için de buradaki Constraint Settings'e bir kez tıklayabilirsiniz. Burada da e, Infer Constraints'in yani şuradaki infer'ın aslında opsiyonları vardır arkadaşlar. E, ne gibi sınırlamaları vermesini istiyorsunuz? Yani mesela diklik sınırlamasını versin düşey sınırlaması versin. Der, şunu diyebilirsiniz yani. E, infer asla eş merkezli sınırlaması vermesin. Veya infer asla eşit sınırlamasını vermesin. Veya infer asla fix sınırlamasını vermesin. Diyebilirsiniz. Constraint transparency. Gördüğünüz ikonların transparanlığını buradan belirleyebilirsiniz. Daha düşük transparanlık veya daha yüksek transparanlıkta da kullanabilirsiniz. Görüşünüzü engelliyorsa bunlar değiştirilebilir. E, show constraint bars after applying constraint to, constraint to selected objects. Seçili objeleri constraint'ler yani sınırlamalar uygulandığında bunları göster, bunların barlarını yani çubuklarını göster. Ee, veya objeler seçildiğinde sınırlama çubuklarını göster. Yani Çubuk dedikten kastı şu arkadaşlar. Ee, göster seçeneklerini e, seçebilirsiniz. Dimensional içinde ölçüsel sınırlandırmaların özellikleri vardır. Mesela adı ve e, sonucu gözüksün gibi. Bunlara henüz dimensional'lara gelmedik. Gelince biraz daha onları kurcalarsın. Auto constraint içinde de otomatik olarak ne gibi sınırlamalar uygulayacağız? Bunun e, soruları var. Yani mesela atıyorum çakışan yerlere coincident'ı uygula. Şuradaki auto constraint butonuna bastığım zaman burada gördüğünüz ayarlanmış şeyleri uygulayacak seçili objelere. Mesela bir örnek verelim bununla ilgili de hemen. Mesela bir tane infer kapalı iken bir tane rectangle çizdim arkadaşlar. Auto constraint dedim ve objeleri seçip onayladım. Gördüğünüz gibi sonradan da aslında infer gibi e, bu sınırlamaları uygulayabiliyoruz. Yani orada gördüğünüz ayarlarda aslında şuradaki auto constraint sekmesinde gördüğünüz ayarlarda hangi sınırlamaların uygulanacağını seçmek ve önem sıralarını seçmek. Yani ilk olarak coincident'ları uygula, ikinci olarak collinear'ları uygula gibi gibi bir önem sırası var. Burada move down diyerek sırayı değiştirebilirsiniz. Move up diyerek de yukarıya doğru sırayı değiştirebilirsiniz. Peki parametrik uygulamasının ilk dersi bu şekilde arkadaşlar. İkinci derste dimension'ları, dimensionları ve manage'ı işleyeceğiz. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, videoyu yararlı bulduysanız lütfen like butonuna basarak videomuzu beğenin. Kanalımıza yazılmak için subscribe butonuna basabilirsiniz. Yakınkampus.com sitesini de ziyaret ederseniz e, çok seviniriz. Teşekkür ederiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.